Açarken. Hatta usta getirdik. Usta yaptı, kanıttı falan filan. Ondan sonra o şekilde evimize giriş çıkış yapıyoruz. O zaman niye bildirdik? Kapımızda, dış kapımızı görüyorsunuz. Açılmasında, kapanmasında sıkıntı olmaya başladı. 4,5 ay önce. 4,5 ay önce olayın başlangıcı dış kapımızın örtülmemesi ve açılmamasıyla oluştu. Kapımızı elimizin kuvvetiyle zor itiyorduk, zor örtüyorduk. Hatta o duruma geldi ki eşim örtemeyecek durumdaydı. Hatta usta çağırdık. Usta kapıyı kasnattırarak bir şekilde rahatlattı. O şekilde eve giriş yapıyorduk. Sonra tabii bunların hepsi neyle oluştu? Metrodaki çalışmaların sebebiyle oluştu. Daha önce hiç kesinlikle böyle bir şey yoktu. Metronun uzaklığı evimize 10 metre. Yani 10 metre. Fazlası veya eksiği yok. 10 metre. Sonra metro çalışması devam ettikçe evimizde çatlaklar çoğalmaya başladı. Derinleşmeye başladı. Dedi ki kızım yani bu gitgide sıkıntılı bir durum olacak. Kızım üniversiteye gidiyor. Bir CİMER'den en azından bir dilekçe, şikayet dilekçesi oluşturalım. Tamam baba dedi. Şikayetimizi oluşturduk. Gerekli yerlere ilettik. Bize Kocaeli İl Şehir Bakanlığı, Altyapı Bakanlığı'ndan elemanlar gönderdi. Bir profesör, iki de asistan olmakla birlikte ölçümlerini aldılar, kamera kayıtlarını aldılar, fotoğraf çektiler. Sinan Bey dediler, biz metro çalışması devam etsin, bir ay sonra bir daha geleceğiz. Sonra bir ay sonra bir daha geldiler. Yine aynı şekilde çalışmalarını yaptılar. Kayıtlarını aldılar. Raporlarını kendince oluşturdular. Sonra ben dedim rapor ne zaman çıkar? Yakında çıkar dediler. Neyse bir ay sonra aradılar kızımı. Dedikleri şu: 0.6 milimlik bir kayma var. Bu kayma her durumda olağan bir şey. Bu kayma neticesinde yani bizim size yapacağımız bir şey yok. O normal bir şey. Ama bir deprem anında binanız yıkılırsa biz vebal altında değiliz. Sadece binanız olmazsa hani sıvarız, boyarız, onları yaparız dediler. Durum öyle kaldı. Ben hatta kızıma dedim ki bak kızım sanki bunu hissetmiş gibisinden. Dedim bak bu rapor sonucu bize gelmedi. Hani bu sadece sözlü beyan ettiler. Bu raporu bize tebliğ etsinler dedim. Kızım o kadar aradığı halde kızıma geri dönüş yapmadılar. Maalesef bu durum 4,5 ay önceden başladı yani. O esnada kızım dedi ki baba yukarıdan dedi, ben ikinci kattayım, üçüncü kattan dedi sanki yukarıdan bir şey döküldü yere dedi. Böyle bir hani kiremit sesi gibi bir şey döküldü dedi. Yukarı çıktım, teker teker bütün odaları gezdim. Herhangi bir şey yok. Her şey temiz. Sonra ara ara merdiven başında benim şeylerim vardı, bazı gereçlerim vardı. Onların yıkıldığını gördüm. Dedim bu herhalde fare. Büyük bir lağım faresi. Sonra eve geçtim. Bu sesler devam ediyor böyle. Yarım saat, 45 dakika aralıklarla devam ediyor. Ondan sonra yani sonuçta biz fare olduğunu düşündük. Uyuduk. Sonra sabah 6.30'da kalktık namaza. Eşimle beraber.
Ondan sonra tam abdestimizi aldık, namaza duracağız. Sonra o ses 6.50 geçe yine aynı tonla başladı. Bu sefer artarak böyle artarak 20 saniye içinde maksimum seviyeye çıktı. Biz ne yapacağımızı şaşırdık. Hemen dış kapıya yöneldik. Dış kapıyı açtık ama yani merdiven boşluğunda da böyle bir üzerimize doğru şeyler geliyordu. Tamam mı? Topraklar. Dedik şimdi merdiven boşluğu yıkılırsa arada kalırız. Kurtulma ihtimalimiz yani çok minimum olur diye tekrar eve girdik. Evde de üçgen bir yerde kendimizi koruma altına aldık. Olayın şokuyla kendimize geldik. Sonra kızım balkondan baktı. Gördü ki yan bina yıkılmış. Şok olduk çünkü yeni binaydı, biliyoruz o binayı. Yani ondan sonra elimizdeki acil şeyler neyse onları aldık. Ben çıkarken özellikle binanın altına baktım. Binanın yerden, topraktan kaydığını gözümle müşahede ettim. Yani topraktan bilinçli şekilde kaymış. Topraktan kaymış. O şekilde süreç tamamlanmış oldu.